Nimeti ve Elif'i yan yana getirdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane eleman varmış gibi düşünüyoruz. Permütasyon 5'in beşlisi kadar yan yana sıralanırlar. O da 5 faktöriyel yapar. İki kişi kendi arasında da Nimet Elif'in sağında ya da onun sağında olduğunda permütasyon 2'nin ikilisi, kısaca 2 faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanır. Her bir durum için bu söz konusu olduğu için sonuç 2 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel 2 çarpı 120'den 240 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. K birleşim L'yi yazdığımızda 8 elemanlı bir küme olur. Dolayısıyla 8 elemanlı bir kümeden seçilebilecek bir elemanlılar 8'in birli kombinasyonu. K kümesinin elemanı olma olasılığı dediğimiz zaman 4 eleman olduğu için 4'ün birli kombinasyonu, yani buradan 4 bölü 8'den oran olasılık 1 bölü 2 çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. 5 harften 2 tane seçersek 5'in ikili kombinasyonu olacak. Çarpı diyoruz. Buradaki 4 tane rakamdan da 2 tane seçersek 4'ün ikili kombinasyonu olur. Her seçtiğimiz için bu şekilde hesaplarız. Buradan 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel çarpı 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel olarak pratik olarak hesaplarız. 2 kere 2 4 yapar, 4'ü götürür. Buradan 60 olur. 60 tane farklı rakam harf kombinasyonu gelir buradan. Bunlar 4 tanesi kendi arasında sıralanacağı için 4 haneli pin kodu deniyor. 4 faktöriyel ile bu 60'ı çarpmamız gerekiyor. 24 çarpı 60 1440 yapar. Doğru cevap E'dir. X kare ve 3 üssü y farklı tipte terimler. Etkileşime girmezler. Bu tip bir iki terimlinin parantez kuvvet açılımında üssün bir fazlası kadar terim çıkar. 8 tane olduğuna göre A değerinin burada bunun bir eksiği olan 7 olması gerekir. Doğru cevap E'dir. 3 tane 100 her zaman görünür. Bir tanesi üstüne geldiği için kapanır. Dolayısıyla 4 taneden 3 tanenin göründüğü kaç farklı durum vardır dediğimizde 4'ün üçlü kombinasyonundan 4 olur. Paydamız 4'tür. En fazla 7 olma ihtimali, yani 7'den az da olabilir. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Bir ihtimal var burada. 4, 2 daha 6, 1 daha 7. Burada da bir ihtimal var. Bunun dışındakileri topladığımız zaman 7'den büyük çıkıyor. 4, 3 daha 7, 1 daha 8. Şu şekilde yapıldığında yani 2 tane seçenek var. Dolayısıyla 2 bölü 4 oranımız vardır. O da 1 bölü 2 yapar. Doğru cevap C'dir. Bir doğal sayının karesi olan toplam 8 tane durum vardır. Bunların içerisinde çift olanlara baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 ve 5'tir. Oranımız 5 bölü 8'dir. Doğru cevap C'dir.
Rakamlarının yazılışlarının hepsinin yan yana olması için atlamalı olarak, ardışık olarak yazılmaları gerekiyor. Yani iki tane buradaki rakam yan yana yazılamaz. Her birisinin arasında boşluk olmalı. Buralara yazılar gelecek. Birden başlayalım. Birin yazılabileceği 8 tane yer var. Diyelim şuraya yazdım. 8 taneden birini seçtik. Diğer rakamlar için aradaki boşlukları kontrol ederek yazmamız gerektiği için 1, 2, 3 tane seçenek olacaktır. Çarpı 3 diyoruz. Şurayı seçmiş olalım. Üçüncüsü için 2 tane seçenek var. Çarpı 2 diyoruz. Şurayı seçmiş olursak geriye de zaten bir seçenek kalıyor. Bunları yerleştirdikten sonra buradaki sayılar ya şu taraflara ya sağ taraflarına ya sol taraflarına yerleştirilerek yapılabilir. Buradan da iki seçenek gelebilir. Ya rakamların sağ taraflarına ya da sol taraflarına yazılması. Bunu çarptığımız zaman 96 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Herhangi bir sınırlama olmaksızın 6 kişi arasından 2 kişi 6'nın ikili kombinasyonu farklı şekilde seçilebilir. İstenene baktığımızda 3 Rus içerisinden 2 tanesi 3'ün ikili kombinasyonu, 2 İsveçli içinden 2 kişi 2'nin ikili kombinasyonu farklı şekilde seçilebilir. Bu da istenen durumlar alternatif oluşturduğu için artı diyoruz. Bir tane Senegal vatandaşı olduğu için 2 kişi olamazlar. Burada herhangi bir olasılık yok, durum yok. 3'ün ikilisi 3'tür, 2'nin ikilisi 1'dir, 4 yaptı. Burada da hesaplama yaparsak 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyeldir pratik olarak. Buradan 4 bölü 15 oranı çıkar. Doğru cevap B'dir.